Merhaba dostlar, Aydın Nazilli Güzelköy'den hepinize sevgiler. Sabahın çok erken saatlerindeyim. Biliyorsunuz bahçemi düzenliyorum, çapalıyorum, yeşil otları gömüyorum, bakımlarını yapıyorum, gübreliyorum ve sizlerle de paylaşıyorum. Alttaki videolara bakarsanız aşama aşama görürsünüz. Öncelikle geçen yıl çok güzel tecrübeler edindim. Biliyorsunuz atalık tohum büyütüyorum, sürdürülebilir tohum büyütüyorum ve kesinlikle bahçeme hiçbir şekilde zirai ilaç sokmuyorum. Kimyasal gübre ya da ilaç hiçbir şey girdirmiyorum. Bunların hepsini doğal yöntemlerle çözmeye çalışıyorum. Çözdükçe de, başardıkça da sizlerle paylaşıyorum. Aslında bütün videolarımda yaptığım uygulamaları söylüyorum. Yani soğan kabuğu, sarımsak, maya, karbonat, bunların hepsini dile getiriyorum. Fakat tam anlamıyla başardıktan sonra, inandıktan sonra bu karışımları sizlerle paylaşıyorum. Ben de öğrenerek ilerliyorum. Ben de çok acemiyim. Deneyerek öğreniyorum. En güzeli de bu zaten. Duyduklarımızı yaparak ilerliyoruz aslında. Şu alanda boyum kadar patlıcanlarım vardı. Hatırlarsınız çok da verimliydi. Fakat o dönem yolumuz yapılmamıştı. Şöyle kapıyı açayım. Biliyorsunuz burası, ah nasıl da hoşuma gidiyor gör. <laughs> Görünce nasıl da hoşuma gidiyor. Yolumuz çok tozluydu, kapım yoktu, burada bir tel vardı, e, çitler yoktu. Toz çok fazla olduğu için tozla beraber kırmızı örümcekler bütün patlıcanlarımı sarmıştı. Göstermiştim, video yorumların başında olacak. Ve sarımsaklı suyla mücadele ettim. Kazanınca hatta komşum da aynı mücadeleyi benimle verdi. Ve ikimiz de kazandık, patlıcanlarımız iyileşti. Bu şekilde kazandıkça, başardıkça, gerçekten olumlu sonuçlar aldıkça sizlerle paylaşacağım. Kazandığım bir yöntem daha var. Yine çok ucuz, çok ekonomik ve sadece tek bir limon kabuğuyla hepsini anlatacağım detaylı ama önce göstermek istiyorum. Lahanalar bahçemizde olmalı mutlaka, lahana grubu, lahana ailesi mutlaka bahçemizde olmalı. Çünkü hem de tuzak bitki, yani bütün böcekleri, tırtılları, her şeyi kendine çekiyor. Aslında diğer bitkilerimizi de bir nevi e, kurtarıyor. Yani koruyucu bir bitki oluyor. Fakat lahana da seviyoruz, lahanaları da yemek istiyoruz ve böceklenmelerini istemiyoruz. Bakın, lahananın en büyük düşmanı tırtıldan sonra bu bitler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok fenalar. Elimle dokunamıyorum bile, yapışkan yapışkanlar. Birçok unlu bitler, birçok bitki, bit türleri var. Bunlar bakın lahanayı nasıl sarmışlar. Havalar ısındı, hemen iki günde neredeyse bu hale geliyorlar. Tırtıllar da artık yavaş yavaş biz geliyoruz diyorlar. Yani önce bir bitler geliyor, gözlemim, sonra tırtıllar hemen piyasaya çıkıyorlar. Tabii ki istemiyoruz. Ama bakın o lahanada varken hemen yanındaki lahanada hiçbir şey yok. Bunda da hiçbir şey yok. Tertemiz.
Bu da tertemiz, kesinlikle böceklenme yok. Özellikle ben e, mor lahana çok seviyorum. Mor lahanalarımda en çok hastalanan da mor lahanalar, öyle tespit ettim. Bakın hiçbirinde kesinlikle ne tırtıl ne böcek yok. Aydın Nazilli çok sıcak olduğu için bizde erken başladı. Çünkü hava ısındıkça üremeye ve çoğalmaya devam edecekler. Bitkilerde bütün sebzelerimde geçen yıl kullandım, başarıya ulaştım. Hatta e, bu e, zeytin ağacımda kullandım, erik ağacımda kullandım. Yani önce deneyimledim arkadaşlar. Turplarımda kullandım. Burada çiçek açtılar, tohuma bıraktım. Kesinlikle yapraklarında hiçbir yenme ya da böcek yok. Tabii her yer ot, temizleyeceğiz ama her şeyde kullandım daha doğrusu. Bunlara sıktım arkadaşlar. Hemen küçük fidedeyken, yani minik fidedeyken bu şekilde tüm yapraklarına gelecek şekilde bu karışımı sıktım. Fakat buna sıkmadım. Size gösterebilmek ve kendim de görebilmek için hepsini daha minicik diktiğimde, hatta o dikme videolarımda vardır. Yani mutlaka göstermiştim. Çok küçüktü. Bu alanı size sonra çekeceğim de demiştim. Hatta burada pancarlarım da var. Bakın pancar yapraklarını da normalde çok yerler. Şu an çapa yapıyorum. Biraz toprak oldular. Ama yemediler. Hepsine bu şekilde bu karışımı sıkıyorum. Çok doğal. Buna sıkmadım. Bakın bu da aynı şekilde böcekli. Yani iki lahanayı sizler için aslında göstermek için kurban ettim. Ama emin olun iyileşecekler. Bu şekilde her yerine sıkıyorum. Haftada bir mutlaka tekrarlıyorum. Şimdi karışımımızın olduğu alana gidelim. Her şeye öncelikle arkadaşlar bir şeyi gördüğümüzde e, denememiz lazım. Hani bir bitkide deneyin. Mesela gülümün birinde denemiştim ilk ben. Normalde bu mevsimde Nazilli'de güllerin üstü bit dolu olur. Bakın bir bitkinizde deneyin, gözlemleyin, kendiniz gözlemleyin. Yani e, bu e, zira, bu doğal ilaçları, zirai ilaç kullanmayan herkes yapıyor, paylaşıyor. Onlarca videolar var, birçok teknik var. Hepsini de deniyorum. Hepsinin çoğundan memnun kalıyorum. Çoğu işe yaramayabiliyor. Bunu en iyi deneyerek öğreniriz. Yani ağaçlara, her şeye, sebzelere, her şeye kullanıyorum bu karışımı. Bu da dağ çileğim bir türlü büyümedi gitti. Kumkatlarıma, böyle kumkatların yapraklarında delikler başlamıştı, hastalıklar başlamıştı. Hemen sıkmaya da başladım.
Önce deneyin. Birçok yöntem var. Yani ve yüzlerce binlerce video var. Ben bu karışımı e, Uzak Doğu'ya ait bir bey e, yapıyordu. Fakat hiçbir şekilde dilini anlamıyordum. Geçen yıl izliyordum onu. Hatta ismini bile telaffuz edemiyorum. Çünkü yani e, bizim o dilleri Japonca, Çince vesaire anlamamız mümkün değil. İngilizce olsa hani çeviri yaptırırım. Ama böyle bir şey de yoktu. Deneyerek ondan gördüm, deneyerek öğrendim. Hepimiz birbirimizden bir şeyler öğreniyoruz. Görmemiz gerekiyor, denememiz gerekiyor. Bakın arkadaşlar, sadece bir tane limon kabuğu. Limonu soydum. Limon kabuğunu minik parçalar halinde doğradım. Şu şekilde, kapağı tek elimle açamadım. Ne kadar küçük doğrarsanız e, suda o kadar çabuk çözünür. Bu şekilde doğradım ben. Tam üç gün beklettim. Musluk suyunda, yani soğuk suda, sıcak su kullanmadım. Çünkü o aromasının ve içindeki bileşenlerin ölmesini ya da zarar görmesini istemiyorum. Soğuk suda burada arkadaşlar terasta beklettim. Şu an mandalina kabuğundan da yapıyorum ama onu denemedim. Bakın böyle güneşte, sabah güneşinde beklettim ve bu şekilde rengi hafif bir sarı oldu. üç gün beklettim. Bunu yarı yarıya kullanıyorum. Fısfısıma koyarken de yarısını su, normal musluk suyu, yarısını da bu limon kabuğu suyuna ekledim. Asidik ortamda böcekler asla çoğalamıyor, üreyemiyor ve o bölgeye gelmiyor. Aynı zamanda o kadar bu karışım mis gibi kokuyor ki böcekleri, turunçgillerin aslında kabukları böcekleri tamamen gönderiyor. Yani kesinlikle uzaklaştırıyor ve e, hatta e, yumurtaları değil ama ergenleri, büyümüş olan böcekleri o asitli ortamda ölüyorlar. Bu yüzden de lahanalarım kurtuldu. Şu an başka böcekli bir bitkim yok. Olmasına da müsaade etmeyeceğim zaten. Sizinle paylaşmak için bu önemli karışımı, çünkü çok önemli buluyorum bunu. Ee, ve e, çok değerli buluyorum. Hepimizin evinde çok ucuz, çok ekonomik. Bu kabukları biz çöpe atıyoruz. Çok asidik olduğu için komposta bile bazen koymuyoruz. Hani toprağımız asit oranını bozmasın diye. Ama bakın yarı yarıya sulandırdık, kullandık. Bir deneyin arkadaşlar. Tek bir bitkinizde deneyin. Ee, öncesi ve sonrası yapın. Kendiniz gözlemleyin. Hiçbir zararı yok. Yakmaz kesinlikle, zaten yarı yarıya sulandırıyoruz. Hatta bakın böyle bir hafta bekletilebilir, on gün bekletilebilir ama ben o zaman daha sirkeleşeceğini düşünerek sadece üç gün beklettim. Bu şekilde deneyim, yani bu şekilde deneyim kazandım ve gözlemledim. Lütfen bir deneyin. Zirai ilaç kesinlikle kullanmıyoruz. Doğal hangi yöntem olursa olsun deneyerek, görerek, gözlemleyerek ilerliyoruz. Lahanalarım kurtuldu. Hatta şu kumkatlarım ve limkatlarım da hastalanmaya başlamıştı. Hemen onlara da sıkmaya başladım.
Şöyle iyileşmeye başladıkları için tabii biraz potasyum eksikliği vesaire vardı. Yapraklardan anlamıştım ve e, biliyorsunuz e, keçi gübresi verdim hepsine. Topraklarımı çapaladım. Çok güzeller, çok lezzetliler. Çok seviyorum. Şu an hastalığını gösteremiyorum ama böyle böcekler yol yapıyordu sanki. İnanın onlar bile gitmiş, başlamışlardı. Şu an sadece toprağın besin değerinin düştüğünü gösteriyor. Ben de gözlemliyorum. Bunlar için de e, çeşitli kürler uyguluyorum. Sizlerle paylaşacağım iyileştikçe. Ama hiçbir şekilde tırtıllar yok. Yiyor arkadaşlar. Tırtıllar her şeyi yiyorlar. Her şeyi mahvediyorlar. Ee, ve e, hatta neredeyse hiç lahana yedirmezler bahçede bize. O yüzden de kesinlikle böceklerden bir şekilde kurtulmamız gerekiyor. Asidik ortamda limonun içerisinde bulunan e, enzimler böceklerin uzaklaşmasını sağlıyor. Gelmiyorlar. Bu lahanalarım mis gibi, minicikler göbek bile yapmaya başladılar. Ama bakın bu iki lahanam çok kötü durumdalar. Fakat düşecekler böcekler, çoğalmayacaklar ve yayılmayacaklar. Bir de en büyük risk, bütün hepsi birbirine bulaştırıyor arkadaşlar. Ben bu yıl bahçemde bu karışımı, limon kabuğu karışımını ve kesinlikle sarımsak karışımını kullanacağım. O videomu da izleyin. Bu ikisi favorim. Yine yöntemler deniyorum. Her şekilde denemeye devam edeceğim. Sütleğenden yapmıştım. Papatyadan yapmıştım. Bunları da hepsini, tam güneş geldi. Bunların da hepsini videolarımda söyledim. Fakat uygulamalı olarak hangisinde başarılı oldum, hangisinde başarısız oldum size hepsini tek tek paylaşacağım. Kanalıma abone olur, bana destek verir, minicik bir kalp bile bırakırsanız çok mutlu olurum. Bahçemi düzenlemeye başladım artık. Her yeri, fasulyelerim ekildi dolunayda. Her yeri yavaş yavaş temizliyorum. İnşallah Ramazan sonuna kadar bitirmeyi hedefliyorum. Tüm bahçeyi, düzeni, verandam, evim tamam. Onların temizliği, her şeyi bitti. Bahçeme geçtim. Sukulentlerimi yeniden düzenleyeceğim. Tohumlarım büyüyor bu arada. Yani tam bir kargaşa var görünüyor. Ben böyle biraz da düzenli bir insanım. Çok kargaşadan hoşlanmıyorum ama olsun. Düzenliye düzenliye bu kargaşaları düzelterek ve çeşitli dekorlar yaparak sizlerle o şekilde paylaşım yapmak istiyorum. Ama bu halimi de görün, biz bir aileyiz ve hep diyorum, yani ilk videomdan beri hani ev halimi de gördünüz, terastaki halimi de gördünüz, bahçedeki halimi de, biz her şeyimizi paylaşıyoruz birbirimizle zaten. Kocaman bir aileyiz. Çok teşekkür ediyorum dostlar. Hepinize sevgiler. Bu konuyla ilgili bilgisi olan dostlarımız varsa ya da başka tarifleri olan dostlarımız varsa yorumlarda Eğer bizlerle paylaşırsa hepimiz faydalanırız. Yorumları okuyan dostlarımız da faydalanır. Hepimiz birbirimizden öğreniyoruz. Hepimiz beraber ilerliyoruz. Deneyerek deneyimlerimizi zaten paylaşıyoruz. Hepinize sevgiler dostlar.